Merhaba dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Uzun bir süredir yoktum. Bazı nedenlerden dolayı. Ve bugün size bir video çekmek istedim. Bahar geldi, yaz geldi. Bahar geldi işte arkadaşlar. Açan güllerimi, çiçeklerimin son halini size göstereceğim şimdi. Şöyle, şöyle. Sion Boldi arkadaşlar çıkmaya başladı. Canlarım benim tabi doğal hali arkadaşlar. Evirip çevirip güzelleştirip düzelleştirmiyorum. Olduğu gibi. Nasılsam o durum. Şöyle perde çektim arkadaşlar çiçekliğimin arkasına. Balkonum burası. Kediler mahvetti. Cadolos kediler var ya bu. Bu kediler, bu pisi pisiler beni mahvetti. Tatlı şeyler. Hem tatlılar hem fenalar. Arkadaşlar kaktüslerimi hep dökmüşler. Bu arada kaktüslerin üstünden geçecek olmuşlar. Kaktüs dikenleri de battık sıra o saksıdan o saksıya, o saksıdan o saksıya. Yani savaş çıkarmışlar. Tekrar düzenledim. Tekrar kattım. Arkadaşlar şöyle çiçeklerim, yaprağı güzelim, çingene şalvarım, miresine kaktüslerim. Üretimdeler arkadaşlar. Çoğunu da mahvetmiş güneş. Perde çekmediydim. Şöyle çiçeklik yaptırdım arkadaşlar bura. Eşim sağ olsun yapıverdi. Beraber yaptık. Kalonşolarım tabi açtılar. Geçtiler. Şöyle yaprağı güzelim. Atlasım. Yılbaşı çiçeğim. Aşk merdivenim. Kurudu, tekrar çoğalmaya başlıyor arkadaşlar. Yaprağı güzelim. Ahtapot. Aşkın gözyaşı. İnşallah bir de çiçek açtıklarını göreceğiz. Üretimdeler arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Daha şey gözüküyor. Çiçeğim. Hazır çiçeğim. Bunu da göstereyim. Tekrar sepetine koyacağım. Yıkadım. Üretimde olanlar şöyle. İnşallah gözüküyordur. Kaktüslerimin bir kısmı burada. Şöyle balkonum arkadaşlar. Şura çıkış yerim. Şöyle odamın salonumdan. Şöyle çıkış yerim. Balkonum serdim. Oturuyoruz. Şöyle güllerim. Güllerim domurcakta arkadaşlar. Açmaya başladı güllerim. İnşallah Allah'ın izniyle. Sizi şimdi de aşağı bahçeme götüreyim. Doğal hali. Evimizin doğal hali. Şöyle çiçeğim orada.
Arkadaşlar evet. Karanfilim. Şöyle ekmiştim saksıya. Hercaillerim. Bura çiçeklerim balkonumun kenarında. Şöyle sukulent tarzı. Sukulent komşum vermişti. Bayağı büyüdü. Reyhan Feskan bir ismi. Karanfilim. Çiçeklerim açmaya başladı arkadaşlar. Kedi düğünağı dedikleri. Evet, küçük olan da ilişeler yeni oluyor. Şöyle çuha çiçeğim. Gölgeyi seviyor şöyle. Şöyle gül yaprağını kaldırdım mı? Gülüm arkadaşlar, asma gülüm kurumuştu. Tekrar süydü, şükürler olsun. Arkadaşlar bekar biti dedikleri çiçeğim sarı sarı açmaya başladı. Açtı. Şöyle aslan ağzım. Baksana ay ne kadar güzel açıyor canım benim. Tövmeken semizotu tohumunu alıyorum arkadaşlar. Ben güzün böyle koyuyorum birkaç dal kartal diyorum. Atmıştım, çok çıkmış. Şöyle reyhan. Kekiklerim. Bunlar kekik arkadaşlar. Güllerim domurcuya oturdu. Evet. Açmaya başladı güllerim. Domurcuğa bile o kadar güzel ki Rabbime çok şükürler olsun. Ya Rabbim. Sarı gülüm arkadaşlar. İnşallah. Güneşten de nasıl oluyor? Nasıl çekim yapıyorum? Hiç, hiç göremiyorum. Sarı gülüm aslan ağzım. Bu da çiçeğim. Şu Galatasaraylı gülüm arkadaşlar. İnşallah açacak. Kasım patım. Şöyle güllerim arkadaşlar. İnşallah Rabbimin izniyle hepsi güzel güzel açacak. Aslan ağzım açmadı. Hepsi açmaya çalışıyor. Vakti geldikçe. Önce sarı sonra kırmızı oluyor çiçeğim. Değişik değişik. Bu değişik açmış. Ama aynı tohumdan güllerim arkadaşlar. Evet. Canım güllerim benim. Çok seviyorum ben gülümü. Bu güllerimi hep kendim ektim arkadaşlar. Kendim büyüttüm. Kendim ektim. Karanfilim.
Sümbüllerim geçti. Tabi o aralar çekemedim. Güllerimi kendim yetiştirdim arkadaşlar. Çelik olarak ekiyorum. Köklenimi ekecek olduğum yere ekiyorum. Arkadaşlarıma veriyorum. İsteyenlere veriyorum. Bahçe hali arkadaşlar. Dörük dökük olabilir. Düzenleme yapıyorsun. Burada lalem. Ters lale dedikleri geçiyor. Bir abimiz vermişti sağ olsun. Sarımsaklarını, soğanlarını öyle diyeyim. Pembe gülüm arkadaşlar. Açacak inşallah Rabbimin izniyle hepsi hazırlanıyor artık. Kırmızı gülüm, sarı gülüm, fındık gülüm arkadaşlar. İnşallah bu da domurcak halinde açacak. Bu gülümün rengini bilmiyorum arkadaşlar. Güllerim ölüyor, kuruyor, tekrar çıkıyor. Böcülenmiş, ilaçladık. Ispanak ne kadar güzel oldu. Evet arkadaşlar, şöyle bir çekim yapayım. Bu sene ekmiştim. İlişi aldım. Bamyasından tut, balcandan tut, salatalığını, biberini, fasulyesini hepsini ekmiştim. Ama geçen olan soğuk ilişelerimi hep öldürmüş arkadaşlar. İlişelerimizi kuruttu soğuk. Tekrar aşılama yapıyoruz olan ilişelerden. İnşallah biiznillah. Rabbim nasip ederse olur arkadaşlar. Şöyle bahçem. Karşıda görmüş olduğunuz nanem, soğanım, göver dedikleri. Bayağı da bir yedik yapraklarını. Yine su sulamış, sulanacak rokam. Tohuma kalktı. Bir türlü nazlanıp çıkaramadığım maydanozum arkadaşlar. Tek tük. Tek tük. Şamın arasında şöyle eşimin şamları. Eşim bunları çok seviyor. Kendisi ekti. İğde ağacım. Böyle arkadaşlar. Evet, hep ektiğimiz damlamalarımızı döşedik. Fasulyelerim çıkmıştı. Fasulyelerimin yaprağını bir şeyler yiyor arkadaşlar. Ama ne yiyor anlamadım. Anlamaya çalıştık, anlamadık. Salatalıklarım Rabbimin izniyle Şöyle tek tek çıkmaya başlamış, şükürler olsun. Cevizim, badem ağaç, badem. Arkadaşlar iyi de ağacım şöyle ve bu da ahududum. Ahududu. Ahududu. Yanlış telaffuz etmeyeyim. Ve ısırgan ceviz. Evet, gül, kırmızı gülüm inşallah o da domurcak halinde açacak. Domurcaklandılar artık. Kiraz ağacım. Şöyle bir de çekim yapayım. Patates atmıştım arkadaşlar. Patatesim de gülüm. Gülüm sarardı ama inşallah düzelecek. Şöyle reyhan ekmiştim bunlara da. Tenekeleri değerlendirmek için çok güzel reyhan oluyor. Karpuz. Bahçe hali arkadaşlar. Şöylece yatak, yorgan, yaz geldi dışarılarda artık. Şöyle asmamı göstereyim. En büyük asmam arkada aslında arkadaşlar. Kayısım hastalanmış bu sene. Çok büyüktü kayısım, hastalandı ama ne oldu anlamadım. Kayısımın yaprakları dökülüyor. Masamız arkadaşlar. Şöyle masamızda oturacağız. Çay içeceğiz inşallah. Kanepemizi buraya aldık. Üstünü örttüm. Kedi falan yatmasın diye oturacağımızda. Şöyle şura ocak yapmayı düşünüyorum. Ocak yapacağım. Akşam tabi saç kavurma yaptım burada. Mantız yapacağım daha. Arkadaşlar asmamı göstereyim size. Öbür tarafta evimin önünde. Bura bahçe tarafım. Evet arkadaşlar, bura garaj. Garajdan geçtim. Şöyle halılarımı atmıştır. Burada gül vardı arkadaşlar. Eşim arabaya takılıyor diye pembe güllerimi kesmiş. Üzüldüm ama tekrar çıktılar.
Şöyle evet asmalarım. Evet arkadaşlar büyük asmam. Asmam da birazcık solgunlaştı. Sebebini derseniz doğal gaz geldiği için tabandan kazıldığı için şöyle doğal gaz hattı geçtiği için asmam birazcık girişim. Evimin girişi öbür tarafın bahçeydi. Evet. Şöyle asmam. Siyah üzümüm, beyaz üzümüm. Bu siyahla beyaz arkadaşlar. Çok güzel üzümü var. Doğal arkadaşlar. Öyle süslü püslü süsleyip püslemiyoruz biz. Normal nasıl yaşıyorsak o çekim çekiyorum. Evet gülüm. Bahçemdeki gülümü buradan çoğalttım arkadaşlar. Ana gülüm. Ve isteyen tüm arkadaşlar da çelek alıp gidiyor. Son güze kadar, kar yağana kadar bu gülüm asla solmuyor maşallah. Tebarekallah açıyor yani. Domurcakta. Güllerim de domurcakta bu gülümde. Şöyle şam ağacım var. Pürü ağacı dedikleri. Arkadaşlar inşaatım çok. Buralar yıkılacak. İnşaat var yine. Buraya yıkılacak. Çatı yapılacak. Şura duvar örülecek. Allah izin verirse yasaklar bitti mi şura yıkılacak kilerim. Pürü ağacımızın biri az kurumuş gibi. Arkadaşlar bu arada mahallede gözüküyor. Bu tarafta olduğu için bu kumlar atılacak. Beton atılacak. Balkon. İnşallah onları da çekerim. Şöyle bir genel çekim alayım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. İnşallah tekrar video çekerim. Bir manilik gelmez Rabbimden. Ve böylece de bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.